Gaziantep, kökleri on binlerce yıl öncesine uzanan bir şehir. Tarih boyunca Akdeniz havzasıyla Mezopotamya'yı birbirine bağlamış çok önemli bir köprü. Doğu ve Batı değerlerinin kusursuzca harmanlandığı İpek Yolu üzerindeki ana üretim ve ticaret merkezlerinden biri. Yıldızı binlerce yıldır parlayan Gaziantep, bugün de aynı enerjisini korumakta. Kısa süre önce Dünya Bankası tarafından dünyanın rekabet gücü en yüksek yedinci şehri ilan edildi. Dillere destan yemek kültürü sayesinde UNESCO tarafından dünyadaki en yaratıcı mutfaklardan biri olarak kabul edildi. Avrupa Komisyonu ise gastronomi konusunda Gaziantep'in Avrupalı seçkin destinasyonlar arasında olduğunu açıkladı. Bu güzel şehir, Mezopotamya'nın en göz alıcı müzeleri ve tarihi mekanlarına ev sahipliği yapmakta. Gaziantep çok güzel bir hikayeye sahip ve bu hikayeyi anlatma görevi I Mean It'e verildi. İlk işimiz projeye şehrin tüm önemli paydaşlarını dahil edecek kapsamlı bir süreç yaratmak oldu. Büyük bir şehir olan ve de içinde birçok kültürü barındıran Gaziantep'te her paydaşın öncelik verdiği konular farklıydı. Bu yüzden biz de markalaşma sürecini tüm hemşerilere açık bir sohbet daveti olarak konumlandırdık. Önemli kararların alınma sürecine belediye başkanlığından valiliğe, sanayi odasından turizm müdürlüğüne kadar büyük paydaşların tümünün dahil olmasını sağladık. Karar mercileri ve kanaat önderleriyle röportajlar yaptık. Olumlu sorgulama tekniğiyle şehrin problemlerine değil, sahip olduğu potansiyele, olanaklara ve hayallere odaklandık. Bu röportajlar sadece paha biçilemez içgörüleri ortaya çıkartmakla kalmadı. Aynı zamanda insanların sevdiğim, yaşadığım, çalıştığım şehrin geleceğinin şekillendirilmesinde pay sahibiyim demelerini sağladı. Ne yazık ki pek çok şehir markalaşma projesinde röportajlar esnasında ortaya çıkan kıymetli bilgiler geniş kitlelerce duyulmamakta. Bunun önüne geçebilmek için yaptığımız söyleşilerden birer dakikalık videolar oluşturduk. Üstelik röportaj metinlerini markalaşma sürecinin hikayesini anlatan bir kitap haline dönüştürdük. Son olarak hemşerilerin sürece dahil edilmesi çok önemliydi. Bunun için yüzlerce çocuğun katıldığı resim yapma etkinlikleri düzenledik. Onlardan hayallerindeki Gaziantep'i çizmelerini istedik.
Paydaşlarla yaptığımız röportajların ve düzenlediğimiz atölyelerin yanı sıra dünyada bu konudaki en iyi uygulamaları detaylı bir şekilde inceledik ve şehir markalaşma alanındaki en önemli trendleri analiz ettik. Bulgularımızı ülke genelinde yapılmış olan Gaziantep algı anketinden çıkan sonuçlarla harmanladık. Noktaları birleştirdiğimizde karşımıza çok net bir resim çıktı. Bu markalaşma projesinin üç hedefi vardı. Gaziantep'i ziyaret edilmesi gereken bir şehir olarak konumlandırmak, şehri daha yaşanabilir bir hale getirmek, küresel markalar yaratabilmeleri için Gaziantep'li iş adamlarına ilham ve cesaret vermek. Hem bu üç hedefi kapsayacak kadar geniş bir konumlandırma fikri bulmalı, hem de şehre özgün ama duyanların da anında ilgisini çekecek bir vaat yaratmalıydık. Bu fikir üretkenlikti. Tarih boyunca Gaziantep insanı her zaman üretkenliğiyle dikkat çekmiş. Örneğin Orta Doğu mutfağının en önemli ustaları çoğunlukla Gaziantep'ten çıkmış. Dünyanın en lezzetli baklavası tartışmasız Gaziantep'te yapılmakta. Bakır ustalığı denince akla ilk gelen şehirlerden biri Gaziantep. Şehir, İpek Yolu sayesinde tarih boyunca dokumacılığın küresel merkezlerinden biri olmuş. İnsanlık tarihinin en güzel mozaik örnekleri Gaziantep'te bulunmakta. Neden mi? Çünkü Gaziantep sadece bir şehir değil, üretken bir ruh hali. Mimariden kamu yönetimine, el sanatlarından sanayiye, mutfaktan edebiyata, Gaziantep insanının dokunduğu her şey usta eli değmişçesine ışıldamakta. Bizler de Türkiye'nin üretken insanları sloganını kullanarak Gaziantep'in kendine has ruhunu markalaştırmış olduk. Bu yeni markanın hikayesini ve arkasında yatan fikri anlatmak için de kısa bir film çektik.
Çalışırken sabahın ilk ışıklarını görüp şaşırdınız mı hiç? Kimsenin fark etmeyeceğini bile bile küçük bir detay için saatlerce uğraştınız mı? Yaptığınız şey her ne olursa olsun yaparken kendinizi kaybettiğiniz oldu mu? Sonra bittiğinde bakıp şaşırdığınız? Beğeniyle? Bakarak ve yaparak gönülden öğrendiniz mi hiçbir şey? Elleriniz sanki kendiliğinden ne yaptıklarını biliyormuş gibi iş gördü mü hiç? Uğraştığına değmez diyenlere içten içe kızdığınız oldu mu?
Teker teker, ince ince, ilmek ilmek, tane tane, harf harf ördünüz mü hiçbir şey? Büyük bir şeyi. Dokumanın sesi, bakırın kokusu, güneşin tadı içinize, ruhunuza sindi mi? Yorulunca mutlu oldunuz mu hiç? Tatlı yorgunluk derler. Bilir misiniz? Sizin gibi olanlarla birlikteyken evinizde hissettiniz mi hiç? Öyleyse siz de Gaziantep'lisiniz.
Bir sonraki görevimiz bu yeni markayı hayata geçirmekti. Sayısız yaratıcı çözüm arasından geometrik desenlerden ilham almış bir logo tasarımı seçtik. Bu logo, Gaziantep halkının üretkenliğini, uyumunu ve bir arada yaşama kültürünü temsil eden bir simgeydi. Logonun yanı sıra sadece bu markaya özel bir yazı karakteri tasarladık. Adı Gaziantep olan bu özel font, sembolik olarak Gaziantep halkının çalışkanlığını temsil eden bir grid sistemi üzerine kuruldu. Marka için yarattığımız kapsamlı görsel kimlik içerisinde farklı stratejik kategorileri temsil edecek bir renk skalası barındırmaktaydı. Ayrıca yapmış olduğumuz röportajlar içinden seçtiğimiz bazı önemli alıntıları farkındalığı artırmak amacıyla hazırladığımız billboard ve basılı kampanyamızda kullandık.
Gaziantep için farklı versiyonlarda işitsel logolar hazırladık. Bu sesli logonun havaalanı terminalinde, tramvay ve otobüslerde, belediye çağrı merkezlerinde ve yerel meslek odalarının telefon hatlarında kullanılması öngörüldü. Gaziantep'in görsel kimliğini, tasarım prensiplerini, logonun doğru kullanım yerlerini ve şekillerini anlatan bir görsel kılavuz hazırladık. Yeni görsel kimliği yansıtması için ofis malzemeleri ve de farklı mecralarda kullanılacak şablonlar tasarladık. Gaziantep'in en önemli turistik mekanlarını tanıtmak için bir de mini belgesel serisi çektik. Sunucu Jeffrey Young, her biri ikişer dakikalık eğlenceli belgeseller sayesinde Gaziantep'in benzersiz değerlerini ve tarihi hazinelerini tanıttı. Ayrıca şehrin en nefes kesici manzaralarını ve eşsiz kültürel değerlerini karelemeleri için başarılı fotoğrafçılar görevlendirdik. Çekilen fotoğraflar tanıtım broşürlerinde, turizm rehberlerinde ve basın kitlerinde kullanıldı. Son olarak da Gaziantep için bir destinasyon web sitesi hazırladık.
Markanın Facebook, Twitter ve Instagram hesabı da dahil tüm sosyal medya sayfalarını oluşturduk ve aktivitelerini yönettik. Tarihi bir şehir, üretken insanlar ve şehrin ruhundan doğan özgün bir marka. İşte Gaziantep'imizin markalaşma projesinin özeti bu.